Alper serisinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper ve bugün Minecraft Mini Games'in ikinci bölümüne sizlerle arkadaşlar. Bu yanında Emre var ve Herobrines Chamber oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
<clears throat> Hadi bakalım.
<laughs> Az önce Ghost Game merhaba.
Sumo.
Ve beyler bu arada Red Dance 44 diye bir tane hacker var.
Oğlum belki ek değil adam.
Az önce fly açtığını gördüm Alper.
Ya belki değil, lag olmuştur.
Ne?
Adam abi öldüm. Ya bak ya. Adam oyunda bile değil lan şu an.
Ana.
Oyundaymış lan. Ölmüş o zaman, ben göremiyorum adamı.
Ben şu an eğiliyorum. Bana vurmayın. Aha.
Aldılar beleşe puan.
Kesinlikle lava atlayamadım. Ne yapıyoruz?
Şöyle bir arkacılık. Allah vurma! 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 Vurma!
Ben oku boşu boşuna harcayacağız sandım ya.
Vurma!
Yatı satıyoruz.
Okladım. <laughs> Oğlum ben alacağım düşünüyorum. Aha 1v1.
Al şunu.
Aha neyse.
Bu ne lan?
En üstte çıkan kazanır. Ben vakit kaybettim biraz. Abi düştüm ben, gittim. Alamadım ben. Kesin bende değil.
Abi ben 4 tane yere yanlışlıkla blok koydum. Aa bitti. Fine.
Aldım ben Diamond'ı.
Ya neden hep sana diye geliyor da bana gelmiyor?
Oğlum Beybol'a bak lan, adam 4'te 4 almış. Şimdi alamaz inşallah. Önüne geçeyim lan ben bari adamın.
Aa!
B-bol.
Dia'yı evet.
B-bol. Sen mi aldın?
Evet Dia'yı, en üstteki Dia'yı ben aldım.
B-bol önüne geçtim puan alamasın diye. <laughs>
Aa Red Dance bak şu an hatta burada. Ben onun önüne geçeceğim.
Tamam bakarız videoda oğlum.
Onu tabii sen görmedin ki. Oyun başlamadan önce.
Tamam. O alamadı. Aa TNT'den kaçıyormuşuz, haberim yok ya.
Allah! Aa ben öldüm.
Yok la ben ölmem. Yok tamam. Biz B-boll'la kaldık yine, B-bol. Bak bak bak, önüme geçme, önüme geçme, önüme geçme. Bak please.
Ah! Aa öldüm ben.
Hadi. Yok la, oha. Oha ben aldım la. Of.
Of herkes fake yedi. Aa Red Dance gitti.
Lag mı oluyor serverda? Oy. <laughs> Of Emre! Of! Of Emre!
<laughs> Ben neden herkes oraya gidiyor?
Şu an biz adamla ikinciyiz. Abi yine mi bu ya? Yapma ya. Oyun geneli bu mu çıkacak?
<laughs> Ben az önce pembe sandım abi bu ne ya?
Bak bak bak, Bebol önüme geçme.
Top.
Oha kaçıncıyım lan ben?
Uf. İkimiz aldık. Ya bak bak, o adam çıkmayacak. O adamı.
Ay!
Ben sadece o adamı düşürüyorum var ya. Aa ben çıkıyorum, aman tanrım dedim.
Ya hayır.
Ya! O B-ball çıkmayacak. Fokus attım ben ona.
Aha!
Çıktı bile.
Hayır vuramadım.
Çıktı bile. Biri çıktı.
Ne yapacağız?
Pist. Allah, keşke nasıl yapıldığını bilsem.
Allah.
Sallama keyif.
Ben buldumsa. Abi yapamadım.
Git. Kimse yapamamış lan.
Oha!
B-ball fokus. Düşürdüm B-ball'u, ye. Fat Prim.
Allahu Ekber. Ah ben! Ah!
Oğlum Fat. Panda Girl. Hayır. Star. Hayır. Ay hayır. Hayır. Aman tanrım. Bu puanı almalıyım.
Bitsin.
Aldım. Of kaç lan bu?
Abi.
9. 99 olabilir mi? Hayır. 89 hayır. 109.
Ya.
Hayır.
Abi çok kötü.
Vurdum bile. Bana fokus atma, bana fokus atma. Böyle rekt attı. Böyle rekt yersin.
Aa bunu.
Böyle rekt yersin.
Abi ben play'i görüyor musun? Aa yok lagmış.
Bebol, bebol, bebol.
Bana gör.
Bebol. Bu eli sen alamazsın. Tamam abi. <laughs> Emre ikimiz kalacağız.
2v1. Atan Alper sakın vurma. Ay.
GG.
Senin kadar beni hiç birisi görmedi.
<laughs> Dur dur. Önüme biri gelmesin. Hop ben de geldim. Selamun aleyküm. Birinciliği kaptım var ya şu an.
Abi öf.
Bak bu sefer ben kazanabilirim işte.
Şu an ben kaybettim.
Bu sefer ben kazanabilirim de beni inşallah düşürmezler. Düşürmek var biliyorsun değil mi?
Ana.
Allah kırdı, kırdı benimkini bile. Oo herkes almış lan puan.
Aha direkt öldüm.
TNT'ler sana fokus at.
<laughs> Aynen. Ya çok kötü gidiyorum.
Ben iyiyim lan şaka maka. B-bola fokus. Okladım. Aha öldürdüm.
Alper yanındayım. O birisine tek attım. Allah ben ölür. Ben ölür.
Seni öldürene okladım. Aha ikiye kıza kaldım. Kesin takımsınız lan.
Yok.
Değiller miymiş? Skinleri de biraz benziyor ya. Allah lag oldu.
Aynen.
Of.
Alper Hex diyor birisi.
Eyvallah.
Allahu Ekber.
Allah base'lerine girdim. Ça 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 ça. Aldık. Emre harcı okları.
Bitti benim.
Benim de bitti. Herkesin bitti la galiba. Aa. Abi eli alacağım galiba. Adamlarımızdaki fark yavaş yavaş açılıyor.
Ah.
Craft me a furnace. Oh ah ya zaten yani bilmeyen direkt hub yazabilir.
Ya çekilin lan. Yapamayacağım abi. Ha yaptım.
Bilmeyen hub yazabilir. Koydum fırınımı yere.
Oha! <laughs> Alper birisinin fırını şurada şu an.
Hani.
Aha gidiyordum. Bak birisinin fırını burada. Ben fırının üstündeyim. Bu kutsal fırın.
Server bug'ları. Oha. Bende görünmüyor yalnız o fırın var ya, sen havada uçuyorsun bende. Emre Fly açarsa.
Kutsal fırın.
Biri yaz bana var ya focus attı. <laughs> Squeeze good. Bana focus attı. Hayır, skateboard.
Ay bu ne? Fırının üstüne gidince...
Ne lan bunun adı? Skater boy. Bana focus attı lan şaka maka. Ama öldüremedim.
Abi hala şu fırın bu.
Aa Emre.
Abi fırın. Fırından dolayı öldüm.
Neyse ben garantiledim mi? Hayır, hala garantileyememişim.
Ya şu fırın artık gitsin artık. Çok mantıksız bir cümle oldu. Şu fırın artık gitsin artık.
B-ball kazanmasın ya. Oo bak abin yapar bunu. Abinin en iyi yaptığı oyunlardan biri bu.
Aa lava düştüm.
O iş. O iş tek ben yaptım.
Aha. Allah aşkına bana vurma Alper.
Aha ben aldım. X'de. Şimdi base'lerine coşacağım. Oha tek yedim. Zaten tek yiyoruz da yani adam direkt ezdiler lan bizi.
Oo aynen.
Garantiledim garantiledim baby, yes. Bak bak bu Skater Boy adlı adam bana focus attı. Şimdi yine düşüreceğim tabii ki de onu.
O sana zaten hack diyen adam.
Vallahi mı?
<laughs> Evet.
Tövbe.
Hacker Alper deyip duruyordu.
Düşürmezsem seni. Aha güle güle. Focus atmamanı öğren. Emre beni düşürmeye çalıştın değil mi lan?
<laughs> Evet.
Velet gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tut tut tut.
Hayır.
Lan Emre oha havada kazandın.
Oh! Havada diye buna dedim.
Emre Gusul. Gusul power. Bak yine yaptı bak bak bak. Ya pro ya. Aha! Aha!
Wow!
Aa alamadın.
Lan!
Havada. Beybol beybol. Bak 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 skater boy.
Pardon.
Hayır! Niye focus atarsın?
<laughs> Görmedim seni. Hay panda gördü almam gerek.
Fokusçu bebe.
Abi be. Oh shit.
Ben kazandım ki.
Hayır. It's something.
Ups. <laughs> Niye bana bu aha diyor?
Aha.
Böbürlenmek gibi olmasın da adam hak etti abi. Fokus mokus attı. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve Emre bay bay.
Bye bye.